Merhaba arkadaşlar. Şimdiye kadar şimdiki zamanı öğrendik. Şimdiki zamanı kullanarak isim hal eklerinden bulunma eki ve ayrılma ekiyle ilgili alıştırmaları yapacağız. Alıştırmalarımıza geçmeden önce okuma parçalarında önce eklerimizi göreceğiz. Okuma parçalarında eklerimizi görmek için sevgili arkadaşlar metne bakınız. Birincisi film kulübü. Kim okumak istiyor? Evet. Adila oku.
Film kulübü. Biz eski, yeni her tür film seviyoruz. Televizyonda diziler izliyoruz. Patlamış mısıra bayılıyoruz. Arkadaşlarımızla sinemaya gidiyoruz ve filmler hakkında sohbet ediyoruz. İnternette yorumlar yazıyoruz.
Güzel. Şimdi arkadaşlar film kulübü. Film ne biliyoruz. Bu kulüpteki insanlar neler yapıyor? Neler yapıyor? Kim cevap vermek ister?
Film izliyor.
Başka?
Sinemaya gidiyor.
Sinemaya gidiyor. Patlamış mısır yiyor. Başka?
Filmler hakkında sohbet ediyor.
Filmler hakkında sohbet ediyorlar. Peki soruları daha sonra cevaplayacağız. Şimdi ikincisi Gezi Kulübü. Kim okumak ister Gezi Kulübü'nü? Ayalım.
Biz seyahati çok seviyoruz. Her yere gidiyoruz. Değişik ülkelerden insanlar ile tanışıyoruz ve sohbet ediyoruz. Oralarda farklı yemekler yiyoruz. Fotoğraflar çekiyoruz ve internet
Sitemizde
sitemizde paylaşıyoruz.
Paylaşıyoruz. Tekrar et.
Seyahat kitapları okuyoruz. Bizim bavulumuz her zaman hazır.
Bizim bavulumuz her zaman hazır. Bavul ne Rusça?
Çemodan.
Çemodan. Peki. Gezi kulübünde insanlar neler yapıyor? Fotoğraf çekiyor Kadişa. Başka neler yapıyor? Sohbet ediyorlar. Başka?
Farklı yemekler yiyorlar.
Farklı yemekler yiyorlar. Evet.
İnsanlar ile tanışıyor.
Çok güzel. Farklı insanlar ile tanışıyorlar. Peki kulübü onu da bize Tolkanay okusun.
Pijama terli televizyon kulübü. Biz hiçbir şey yapmıyoruz. Boş zamanlarımızda sadece koltuğa uzanıyoruz, dinleniyoruz. Bol bol uyuyoruz. İşten, dersten, spordan nefret ediyoruz. Her akşam 4-5 saat televizyon izliyoruz. İnternete giriyoruz. Arkadaşlarımızla sohbet ediyoruz. Kitap, gazete okumuyoruz. Sadece arada sırada dergilere bakıyoruz. Tabi bunlar eğlence Eğlenceli dergiler.
Dergiler. Dergi, jurnal.
Jurnal.
Evet, dergi, jurnal. Sevgili arkadaşlar, pijama terlik televizyon kulübü. Pijama, terlik, güzel.
Pijama.
Pijama terlik kulübündeki insanlar ne yapıyor?
Dinleniyor.
Hiçbir şey yapmıyor.
Hiçbir şey yapmıyor. Peki Medine, boş zamanlarında onlar neler yapıyor?
Onlar uyuyor,
Başka?
Dinleniyor.
dinleniyor, internette giriyor.
Giriyor. Peki, pijama terlik televizyon kulübündekiler nelerden hoşlanmıyor? Adila, nelerden hoşlanmıyor?
Kitap, terlik, televizyon kulübünün insanları okuldan, işten, dersten, sporttan nefret ediyorlar.
Evet, hoşlanmıyor, nefret ediyorlar. Anladık mı arkadaşlar burayı? Anladık. Peki soruyorum. Gezi kulübündeki insanlar, boşluk bırakıyorum, okudunuz, dinlediniz. Ülkelerden insanlarla tanışıyor. Boşluğu kim doldurmak ister? Buyurun, gelin tahtaya. Gezi kulübündeki insanlar, arada yazalım. Evet Tolkanay.
Film kulübündeki insanlar arkadaşları ile sinemaya gidiyor.
Evet. Film kulübündekiler arkadaşlarıyla nereye gidiyor Sancar? Film kulübündekiler arkadaşlarıyla nereye gidiyor?
Film
Sinemaya
Sinemaya.
Sinem.
kulübün sinemaya.
gidiyor.
Gel yaz. Sinemaya gidiyor. Yaz bakalım buraya. Sinemaya gidiyor. Evet. Üçüncü sorumuzu yazıyorum arkadaşlar. Pijama, terlik, televizyon. Teşekkür ediyorum. Oturabilirsin. Nelerden nefret ediyor?
İşten, spordan.
Kim yazmak ister Kadişa? Yazabilirsin. Nelerden nefret ediyor? İşten, okuldan. Yaz bakalım. Nelerden? İşten, işten, işe, evet. Okuldan, okuldan, dersten. Yeter, yeter. Sadece şimdi ne yapıyor? Nefret ediyor. Yazalım. Cümlemizi tamamlayalım. Nefret ediyor.
Ediyor. Peki, teşekkür ederim. Oturabilirsiniz. Arkadaşlar, diğer sorumuza geçelim. Spor kulübündeki insanlar ne yapıyor? Nereye gidiyor? Kim yazmadı? Tolganay, gel. Dördü yazalım şimdi. Evet. Sen yaz hepsini. Spor kulübündeki insanlar nereye gidiyor? Maçlara gidiyor. Şöyle yapalım. Spor kulübündeki insanlar maçlara gidiyor. Peki Nazar, sen maça gidiyor musun?
Evet, ben maça gidiyorum.
Ne zaman gidiyorsun? Hafta sonu. Hafta sonu. Ne zaman? Spor kulübü Nazar, okur musun lütfen?
Biz sporu çok seviyoruz. Hepimiz birçok sporu yapıyoruz. Biz her gün tenis oynuyoruz, koşuyoruz, yüzüyoruz. Hafta sonu futbol oynuyoruz. Ayrıca maçlara gidiyoruz veya maçları televizyonda izliyoruz. Biz sağlıklı besleniyoruz. Çok sebze ve meyve yiyoruz. Her gün 2-3 litre su içiyoruz.
Peki spor kulübündeki insanlar neler oynuyorlar? Futbol oynuyorlar, tenis oynuyorlar, başka? Yüzüyorlar. Hangi sporları yapıyorlar? Yüzüyorlar, koşuyorlar. Peki onlar maçlara gidiyor mu?
Evet, onlar maçlara gidiyor.
Çok güzel. Peki onlar maçları televizyonda izliyor mu?
Evet, onlar maçları televizyonda izliyor.
Peki. Onlar her gün 2 litre su içiyor mu?
Evet.
Sen 2 litre su içiyor musun? Kaç litre su içiyorsun? Bir. Oruç. <laughs> O şimdi oruç. Kim günde 2 litre su içiyor?
Ben.
Söyle.
Ben 2 litre su içiyorum.
Çok güzel. Kadişa, sen süt içiyor musun?
Hayır, ben süt içmiyorum.
Ne içiyorsun? Su.
Su içiyorum.
Çok güzel. Peki arkadaşlar, şimdi Pijama Terlik Televizyon Kulübü'ndeki insanlar nereye giriyor? İnternete giriyor. Peki Gezi Kulübü'ndeki insanlar nereye gidiyor? Her yere gidiyor. Peki siz her yere gidiyor musunuz?
Her yere. Siz nereye gidiyorsunuz?
Evden okula.
Evden okula, okuldan eve. Evden okula, okuldan eve. Peki arkadaşlar, burası güzel. Şimdi erkek arkadaşlarımıza bir soralım bakalım. Burada kulüpleri okuduk. Siz hangi kulübü seviyorsunuz? Film kulübünü seviyor.
Pijama terlik televizyon kulübü.
<laughs> Pijama terlik televizyon kulübünü seviyor. Niçin Tarek? Çünkü uyuyorsunuz, değil mi?
Evet.
Niçin seviyorsun?
Uyuyorum.
Başka? Hiçbir şey.
Televizyon izliyorum.
Çok güzel. Uyuyor, televizyon izliyor, pijama terlik. Peki Sancar, sen hangi kulübü seviyorsun?
Film kulübü.
Film kulübünü seviyorsun. Tolkanay, sen hangi kulübü seviyorsun?
Ben gezi kulübünü seviyorum.
Niçin?
Çünkü seyahati çok seviyorum.
Çok güzel. Adila, sen hangi kulübü seviyorsun?
Kitap kulübü varsa ona.
Kitap kulübü. Niçin Adila?
Kitap okumayı seviyorum.
Çok güzel. Medine, sen hangi grubu seviyorsun?
Film kulübü seviyorum.
Niçin?
Çünkü ben film seviyorum.
Film seviyor. Film izlemeyi seviyorum. Peki sen hangi kulübü seviyorsun Ayalım?
Ben film kulübünü seviyorum.
Sen de film kulübünü seviyorsun. Sinemaya gidiyor musunuz?
Evet.
Peki Alican, sinemaya gidiyor musun?
Evet.
Sinemaya?
Evet, sinemaya gidiyorum.
Peki Erasıl, sen sinemaya gidiyor musun?
Evet, sinemaya
Gidiyorum.
gidiyorum.
Peki sen futbol oynuyor musun?
Evet, ben futbol oynuyorum.
Oynuyorum. Peki Polat, sen futbol oynuyor musun?
Ya, evet, ben futbol oynuyorum.
Oynuyorsun. Güzel. Tarek, sen sinemaya gidiyor musun?
Evet, ben sinemaya gidiyorum.
Peki arkadaşlar. Gezi. Hiç bu cümleleri hangi kulüptekiler söyler? Birinci cümle okuyunuz.
Ben her gün sebze ve meyve yiyorum.
Hangi kulüp?
Bu spor kulübü.
Peki ikinci cümle Nazar.
Her ay en az 3 filme gidiyorum.
Kim söylüyor?
Film kulübü.
Çok güzel. Adila?
Uykuyu çok seviyorum. Bu pijama terlik televizyon kulübü söylüyor.
Peki Tokanay dördüncü cümle.
Her ülkeden aileme kartpostal yolluyorum.
Yolluyorum. Arkadaşlar kartpostal neydi? Hemen şuraya kelimemizi yazalım. Kartpostal açık hat. Açık hat demekti. Değil mi? Pismo. Evet. Hangi kulüp söyler?
O
Gezi Kulübü.
Gezi Kulübü. Peki Tarek?
Çok
Sağlıklıyım.
Sağlıklıyım.
Hı hı. Kim söyler?
Spor kulübü.
Spor kulübü. Altıncı soru Polat. Uyuma. Komedi filmlerinden hoşlanıyorum. Bunu kim söyler? Spor kulübü mü, sinema kulübü mü?
Sport kulübü. Sinema kulübü.
Sinema kulübü değil mi? Peki birçok insanı tanıyorum. Bunu kim söyler Kadişa?
Gezi Kulübü.
Gezi kulübü.
Gezi kulübü. Başka ülkelerden insanlarla tanışıyor. Peki Madina, bunu da sen oku.
Ekonomi dergilerinden nefret ediyorum. O pijama terlik televizyon kulübü.
Peki arkadaşlar, bugün den, dan ve e, a ile ilgili bir takım çalışmaları yaptık. Bir sonraki dersimizde sevgili arkadaşlar bunların gramerini öğreneceğiz sizlerle. Yönelme durumu ve uzaklaşma durumunu. Bunun için evde buradaki soruları defterinize yazıyorsunuz ve buraları okuyarak geliyorsunuz. Sanırım dersimiz bu kadar. Yeterli midir öğretmenim? Devam edelim mi?